Hep aklım buralarda kaldı.
Ya.
Aynen.
Poğaçalar var, açmalar var. Çorbamız var, pilavımız var.
Mi veriyoruz?
Oraya en başta veriyoruz.
Geçen sene de verdim.
Açma pizza alabilirsiniz. Çok hocamızın çok güzel, çok lezzetli. Evet.
Teşekkür.
Gel.
Evet, sıcak çorbalarımız var Erkan abi. Tavuk pilavımız var, tavuklu keşkeğimiz var. Bekleriz herkesi.
Buyurun.
255.
İnan ben şey vardı, röportaj veriyordum.
Bak bunu görünce onlara bırakacaksın.
Erkan Bey, öncelikle kermesimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Bakanlığımız, Gençlik ve Spor Bakanlığımız ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın birlikte yürüttüğü ÇEDES projesi, yani Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum projesi kapsamında biz de bakanlığımızın talimatı doğrultusunda Erfelek ilçemizde Gazze'deki mazlum kardeşlerimize yardım amaçlı bir kermes planladık. Bu kermesin tüm gelirleri Gazze'deki kardeşlerimize yardım olacak, gidecek inşallah. Hayırlı olsun diyorum.
Sadece bir gün sürecek.
Evet, bugünlük bu. Tüm okullarda uygulandı. Biz de Halk Eğitim Merkezi olarak öğrencimiz olmadığı için bu meydanda yapalım istedik. Halkımız da yoğun katkı sağlıyor. Hepsinden Allah razı olsun.
20 de o, 45'e mesafemizi yaparak ilerliyoruz. Yiyecek mi bak?
Aldım bir tane tatlı.
Olsun bundan da.
Yok bundan anlamam.
Evet, pilav var.